Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda Freud'un psikoanalitik kişilik gelişim kuramı ile ilgili çıkmış olan tüm soruları analiz edeceğiz. Savunma mekanizmalarıyla ilgili çıkmış olan soruları da burada cevaplandırmaya çalışacağım sizler için. Freud'un kuramı ile ilgili ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız diğer videolarıma bakabilirsiniz. Kanalıma yükledim zaten. Burada sadece çıkmış soruları çözümlemeye çalışacağız. Kısa kısa bilgi vermeye çalışacağım. Evet, 2019 yılı sorusuyla başlayalım hemen. Babasıyla birlikte oyun oynamaktan keyif alan Kuzey, babası gibi tıraş olmayı ve onun arabasını sürmeyi istemektedir. Kuzey'in babası oynadıkları oyunlarda Kuzey'e bilerek yenilmektedir. Bu yüzden Kuzey babasından daha güçlü olduğunu düşünmekte, galibiyetini annesiyle paylaştığında annesinin ona gösterdiği ilgiden oldukça mutlu olmaktadır. Freud'un psikoseksüel gelişim kuramına göre Kuzey'in içinde bulunduğu gelişim dönemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dikkat ederseniz babası gibi tıraş olmaktadır. Babası ona bilerek yenildiğinde ondan daha güçlü olduğunu hissetmekte, düşünmekte ve annesinin ona gösterdiği ilgiden oldukça mutlu olmaktadır. Aklımıza hemen Oedipus karmaşası geliyor. Erkek çocuğun annesine cinsel istek duyması ve babasından onu kıskanmasıdır. Çocuklar hem babası gibi olmak ister hem de ondan korkarlar. 3-6 yaş arasındaki fallik dönemde gerçekleşen bir özelliktir. Cevabımız B seçeneği. 2017 sorusu. Ailesiyle alışverişe çıkan 4 yaşındaki Emre, çikolata ve şekerlerin olduğu reyonda en sevdiği çikolatayı görür. Rafa uzanıp bir tane alarak paketini açmaya çalışır. Bunu gören annesi, "Emre, henüz o çikolatanın parasını vermedik. O yüzden sana ait değil. Sana ait olmayan bir şeyi yememelisin" der. Annesinin kendisini engellemesine kızan Emre ağlayarak, "Ama bu benim en sevdiğim çikolata, ben bunu şimdi yemek istiyorum" diye cevap verir. Bunun üzerine babası Emre'nin çikolatayı yiyebileceğini, ödeme yapacakları kasada çikolata paketini göstererek parasını ödeyebileceklerini söyleyip ortamı yatıştırmaya çalışır. Freud'un kişilik kuramına göre Emre'nin, annesinin ve babasının temsil ettiği kişilik bileşenleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Arkadaşlar bakın, önce Emre'yi soruyor. Emre ne diyor? Ben bunu şimdi yemek istiyorum. En sevdiğim çikolata. Yani zevk ilkesiyle hareket ediyor. Demek ki Emre idiyle hareket ediyor. İsteklerinin hemen yerine getirilmesi için çalışan id. Daha sonra annesini soruyor. Annesi ne diyor? Bu çikolata sana ait değil, henüz parasını ödemedik. Sana ait olmayan bir şeyi yememelisin diyor. Toplumsal ahlak ilkesine göre hareket ediyor. Yani süper egosuyla hareket ediyor anne. Babası da Ödeme yapacakları kasada çikolata paketini göstererek parasını ödeyebileceklerini söyler ve ortamı yatıştırmaya çalışır. İd ile süperegonun çatışan isteklerini uzlaştırmaya çalışır. Yani gerçeklik ilkesine göre hareket ediyor. Babanın da egosu ile hareket ettiğini düşünebiliriz. Demek ki cevabımız B seçeneği. 2016 yılı sorusu. Freud'un psikoseksüel gelişim kuramına göre çocuğun kendi cinsiyetiyle ilgili toplumsal rollerini daha fazla geliştirdiği dönem hangisidir? Arkadaşlar, cinsiyetle ilgili toplumsal rollerin öğrenildiği dönem gizil dönemdir ya da latent, latans dönemdir. 6-12 yaş arasındadır. Bu dönemde çocuklar toplumsal cinsiyet rollerini öğrenirler. Yani bir erkek nasıl davranır, nasıl konuşur, ne yer, ne giyer ya da bir kız nasıl davranır, nasıl konuşur, ne giyer, nasıl yürür gibi toplumsal cinsiyet rolleri öğrenilir. Cevabımız latent dönemdir. Burada fallik dönemle karıştırma ihtimaliniz olabilir. Fallik dönemde çocuklar cinsiyet kimliklerini öğreniyorlar arkadaşlar. Cinsiyet, cinsel kimliğini öğreniyorlar. Yani bir erkeğin vücudu nasıldır? Erkeklerin vücudu nasıldır? Cinsel organları nasıldır? Kızların vücudu nasıldır? Sadece fiziksel cinsiyetlerini öğrenirler fallik dönemde. Latent dönemde ise toplumsal cinsiyet rolleri öğrenilir. Cevabımız E seçeneği. 2012 sorusu. Kemal Bey çok disiplinli, otoriter bir babadır. Evdeki herkesi sürekli kendi koyduğu kurallara uymaya zorlayan ve koyduğu kuralların tartışılmasına kesinlikle izin vermeyen birisidir. Örneğin hafta sonlarında tatillerde bile evdeki herkesin en geç saat 7'de kalkmasını ve kahvaltıda hazır olmasını ister. Kemal Bey'in katı, kuralcı ve kurallardan taviz vermeyen kişiliği hangi gelişim dönemindeki olumsuz ve yanlış ana baba tutumları sonucunda oluşmuş olabilir? Arkadaşlar, kuralcı, kurallardan taviz vermeyen kişilik, hemen aklımıza anal dönem geliyor 1-3 yaşında. Çünkü öz denetimin temelleri bu dönemde atılır. Bu dönemde dağınıklık, vurdum duymazlık, savurgunluk ya da tam tersi aşırı düzenlilik, kuralcılık, mükemmelliyetçilik, cimrilik gerçekleşir. Olumsuz anne baba tavırları çocuklarda bunu oluşturur. Demek ki aşırı kuralcı olduğu için Kemal Bey'in de anal dönemde bir saplanma gerçekleştirdiği söylenebilir. Cevabımız E seçeneği. 2010 yılı sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Suad'ın davranışlarını süperegosunun yönettiğini kesin destekler? Arkadaşlar, süperego neydi? Toplumsal ahlak ilkesine göre hareket ederdi. Soruda vicdan ve herkes ne der düşüncesi önemli bir ipucuydu bizim için. Paragrafı okumaya bile gerek yok. İsterseniz seçeneklerden gidip paragrafa bakalım. Burada toplumsal ahlak ilkesini arayacağız paragraflarda arkadaşlar.
Eşi Süreyya'ya olan duygusal bağlılığı, duygusal bağlılıktan bahsediyor. Necip'in ilgisini başlangıçta fark etmemesi, Necip'in ilgisini fark ettiğinde bir süre hiçbir şey yokmuş gibi davranması, Necip'in ilgisine kayıtsız kalamaması, başkaları onaylamayacağı için Necip'le birlikte gitmemesi. Evet arkadaşlar, başkaları onaylamayacağı için. Burada paragrafın en sonuna bakın. Suat ne diyor? Süreyya ihaneti hak etmedi, onu terk edemem. Üstelik kimse bu ilişkiyi onaylamaz der. Bu nedenle çaresizlik içinde birlikte gidemeyeceklerini kabul eder. Yani arkadaşlar süper egosuyla hareket ediyor burada. Başkaları onaylamayacağı için Necip'le birlikte gitmemesi süper egosuyla hareket ettiğinin kesin kanıtıdır. Diğerlerinde başkalarının ne diyeceği ile ilgili herhangi bir ifade yok. E seçeneği doğru cevap. 2008 yılı sorusu güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü Freud'un kuramı ile ilgili pek çok bilgiyi burada edinebileceğiz. O yüzden madde madde, seçenek seçenek hepsini açıklamaya çalışacağım. Geleneksel psikanalitik kurama ilişkin aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A seçeneği. Davranışları yönlendiren güçler bilinç düzeyinde yer alır. Hayır arkadaşlar, Freud'a göre davranışları yönlendiren güçler bilinç dışında, unconscious dediğimiz kısımda yer alır. Bilinç dışı farkında olmadığımız ancak duygu, düşünce ve davranışlarımızı yönlendiren kısımdır. Bu nedenle A seçeneği yanlış. B'ye bakalım. Süperego, idin isteklerini reddetmek için plan yapma, erteleme gibi ikincil süreçlere dayalı çalışır. Arkadaşlar, ikincil süreçlere dayalı çalışan bilinç kısmı, benlik kısmı egodur. Bu durumda B seçeneği de yanlış. Yani idin isteklerini reddetmek, id ile süperego arasında dengeyi kurmak için ikincil süreçleri kullanan kısım egodur arkadaşlar. İkincil süreçlerde plan yapma, erteleme, mantıklı düşünme gibi bilinçli süreçlerdir. Ego kullandığı için B seçeneği de yanlış. C'ye bakalım. Yön değiştirme savunma mekanizmasına bir örnek olarak dedikodu yapmak verilebilir. Yön değiştirme arkadaşlar bir dürtünün ya da duygunun asıl nesnesinden başka bir nesneye yöneltilmesidir. Evet, bu seçenek doğru. Neden doğru? Arkadaşlar birey kişilerin yüzüne karşı söyleyemediği, direkt olarak söyleyemediği duygu düşüncelerini başkalarına söylüyorlar. Böylece içindeki duygu düşünceyi asıl nesneye değil de başka bir nesneye ya da kişiye yönlendiriyor. O halde C seçeneği doğru seçenek. Biz D ve E'ye de bakalım.
Cinsiyet farklılıklarının kavranması genital dönemde gerçekleşir. Arkadaşlar, cinsiyet farklılıkları fallik dönemde kavranmaya başlanır. Fallik dönemde çocuklar fiziksel cinsiyetlerini anlamaya başlarlar. Kız ve erkek ayrımını görmeye başlarlar fiziksel açıdan. Genital dönemde tamamen yetişkinlerin bildiği anlamda cinsellik vardır zaten. Cinsel olgunlaşma gerçekleşmiştir. D seçeneği de yanlış. E'ye bakalım. Savunma mekanizmaları süperegonun yarattığı baskıdan korunmak amacıyla idin kullandığı davranış örüntüleridir. Hayır arkadaşlar, savunma mekanizmaları ego tarafından kullanılır. Hemen şunu ifade edeyim. Savunma mekanizmaları bilinç dışı içerikten kaynaklanır. Çünkü istemediğimiz, korktuğumuz, olumsuz bütün yaşantılarımız bilinç dışındadır. Bunlar bir süre sonra çoğalıp bilince çıkmaya çalıştıkça bireyde tedirginlik yaratır. Bilinç dışı içerikten kaynaklanan bu olumsuz duygular, düşünceler, yaşantılar bilince çıkmaya çalıştıkça ego da savunma mekanizmalarından uygun olanlarını kullanarak bu kaygıyı azaltmaya, yenmeye çalışır arkadaşlar. Demek ki savunma mekanizmaları ego tarafından kullanılır, bilinç dışı içerikten kaynaklanır. Cevabımız zaten C seçeneğiydi. 2009 yılı sorusu. Yukarıdaki bilgilere bağlı olarak Freud'un psikoanalitik kuramına göre Hasan'la ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine varılabilir diyor arkadaşlar. Paragrafımızı okuyalım. Hasan internette Selma ile tanışır ve görüşmeye karar verirler. İkinci görüşmenin sonunda Selma mesleğiyle alay eden, garsonlara kaba davranan, çok sigara içip gerginlik yaşadığında tırnaklarını yiyen Hasan'ı kendisine uygun bulmaz ve bir daha onunla görüşmek istemez. Yani oral dönemde bir problem yaşamış gibi. Hasan iş yerinde de müşterileriyle iletişim sorunları yaşamasına karşın Selma'nın kararını boyunun 1.55 ve ağırlığının 113 kilo olmasına bağlar. Selma'yı sadece fiziksel özelliklere önem vermekle suçlamasına rağmen Hasan fazla kilolarından kurtulmak için bir terapistten yardım almayı düşünür. Hasan gerçekten kendisini seven bir kadınla birlikte olursa hem yalnızlıktan kurtulacağına hem de kilo verip sigarayı bırakacağına inanmaktadır. Halbuki Hasan'ın ailesinde de herkes şişmandır. Annesi bugün gülerek anlatsa da bebekken acıktığında Hasan'ı sakinleştirmek için çok telaşlandığını, bazen kısa süre önce doyurduğunu da unutarak mama hazırlamak için ne kadar acele ettiğini hatırlar. Evet, seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. Şimdi Selma'nın mesleğiyle alay ettiği ve garsonlara kaba davrandığı için oral mazoşist bir kişilik tipi geliştirmiştir. Arkadaşlar, oral mazoşist acı duymaktan, eziyet çekmekten hoşlanan kişilerdir. Kendini daha yetersiz ve aşağıda gören kişilerdir. Oral dönemde gerçekleşen bir özelliktir. Ama burada Hasan'ın eziyet çekmekten, acı çekmekten hoşlandığına ilişkin bir bilgi yok. O halde A seçeneği doğru değil.
B'ye bakalım. Bir kadın tarafından sevilirse işlerin yoluna gireceğini düşündüğü için fallik döneme saplanmıştır. Arkadaşlar fallik dönemde yalnızca cinsiyet, fiziksel cinsiyet özellikleri edinilir. Sevme sevilme bundan sonraki dönemlerdedir. Buradaki sevme sevilme sadece Oedipus ve Elektra karmaşası ile ilgilidir. Paragrafta hiç bununla ilgili bir bilgiden söz edilmemiş. Sevilirse işlerin yoluna gireceğini düşünmesi fallik dönemle ilgili değildir. Muhtemelen genital dönemle ilgili olacaktır. Bu da doğru değil. C'ye bakalım. Reddedilme gerekçelerini farklı sebeplere dayandırdığından çarpıtma savunma mekanizmasını kullanmaktadır. Çarpıtma, bireyin dışsal dünyayı kendi içsel ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde algılamasıdır arkadaşlar. Yani gerçekten olan şeyleri değiştirerek, çarpıtarak algılamaktır. Evet, bu doğru. Bakalım. Aslında Selma ondan hoşlanmıyor gerçekten. Çünkü Selma'nın mesleğiyle alay ediyor. Garsonlara kaba davranıyor, çok sigara içiyor, gerginlik yaşadığında tırnak yiyor. Bu nedenle Selma kendisine uygun bulmuyor Hasan'ı. Ama Hasan bunu neye bağlıyor? Boyunun kısalığına ve kilosunun fazla olmasına bağlıyor. Demek ki çarpıtma savunma mekanizmasını kullanıyor. Cevabımız C seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. Karşı cinsle ilişki kurma becerileri kazanması gerektiğinden terapide bilinçli yaşantılar üzerinde odaklanılması gerekir. Arkadaşlar Freud her zaman bilinç dışı yaşantılar, bilinç dışı içeriğe odaklanır. D seçeneği de yanlış. E'ye bakalım. Davranışlarını egosu kontrol etmektedir. Hayır arkadaşlar, bakın annesi gülerek anlatıyor ama ne diyor? Hasan'ı sakinleştirmek için çok telaşlandığını, kısa süre önce doyurduğunu da unutarak mama hazırlamak için ne kadar acele ettiğini hatırlıyor. Demek ki Hasan'ın davranışlarını idi kontrol ediyor. Cevabımız C seçeneğiydi arkadaşlar. 2015 yılı sorusu. Birinci sınıf öğrencisi Cansu fizik dersindeki çalışma kağıdını tamamlayamayınca arkadaşları onunla alay ederler. Bu duruma çok üzülen Cansu'nun ertesi gün midesine kramplar girer. Annesi endişelenir ve onu doktora götürür. Doktor yaptığı tetkikler sonucunda Cansu'nun fizyolojik açıdan bir sorunu olmadığını ancak okulda yaşamış olduğu durumun onu etkilemiş olabileceğini söyler. Cansu'nun aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisini gösterdiği söylenebilir. Arkadaşlar dikkat ederseniz çalışma kağıdını tamamlayamayınca arkadaşları onunla alay ediyor ve midesine kramplar giriyor. Yani fiziksel bir problem yokken psikolojik bir sebepten dolayı fiziksel sıkıntılar yaşıyor.
Buna bedenselleştirme ya da organlaştırma diyoruz. Psikolojik sorunların ortaya çıkardığı fiziksel belirtilerdir. Birey sıkıntısını ruhsal belirtiler yerine vücudunun farklı yerlerinde farklı yakınmalarla ortaya koyar. Yani psikolojik kaynaklı fiziksel problemlerdir. Cevabımız B seçeneği. Bazen sinirlendiğimiz zaman midemize kramplar girer veya sinirlenince başımız ağrır. İşte psikolojik kaynaklı fiziksel sıkıntılardır bedenselleştirme. 2011 yılı sorusu. Freud'un psikanalitik kuramına göre sınıf öğretmeninin tutumu karşısında Arda'nın resim çalışmalarına aşırı zaman ayırmaya devam etmesi hangi savunma mekanizmasına örnek olabilir diyor. Paragrafımıza bakalım. Lise 1. sınıf öğrencisi Arda okul rehber öğretmenine şunları anlatır. Bence ilkokul öğretmenlerinin insanlar üzerindeki etkisi çok fazla. Örneğin bizim öğretmenimiz matematik ve fen derslerine çok önem verirdi. Ben ise derslerde sürekli resim yapardım. Bu durum öğretmenimin hoşuna gitmez ve yaptığın resimler bir işe yaramıyor, İleride sakın resimle ilgili bir bölüm seçme diyerek benim şevkimi kırmaya çalışırdı. Ona çok kızardım ve dünyanın en iyi ressamı olacağım diye kendime sözler verirdim. Bu nedenle resim dergileri satın aldım, kurslara katıldım. Bu arada arkadaşlarımın benden daha iyi resim yapmalarına dayanamazdım. Örneğin 2 yıl önce bir resim yarışmasına katılmış, benden daha iyi resim yapan bir arkadaşıma da yarışmayı haber vermemiştim. Çok güzel olmasına rağmen resmim dereceye giremediği için yıkılmıştım. Evet arkadaşlar, Arda burada ne yapıyor? Dünyanın en iyi ressamı olacağım diye kendime söz verdim diyor. Ama ne için? Matematik ve fen derslerinde öğretmeni çok önem veriyormuş. Arda bununla ilgilenmiyormuş ve sürekli resim yapıyormuş. Arkadaşlar, kişi kendini zayıf gördüğü bir alandaki eksikliğini kuvvetli olduğu başka bir alanda daha başarılı olarak örtmeye çalışır. Yani ödünleme savunma mekanizmasını kullanmış Arda. Öğretmeninin kızdığı, yapamadığı, söylediği şeyleri matematik ve feni de yapamıyor zaten. Resim alanında en iyisi olarak kendisini rahatlatmaya çalışmış. Ödünleme savunma mekanizması. 2010 yılındaki bir soru. Raskolnikov'un aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisini öncelikle kullanarak yaşadığı çatışmadan bir süreliğine kurtulduğu söylenebilir? Öncelikle demek ki birden fazla savunma mekanizması olabilir. Suç ve Ceza romanının kısa özeti.
Maddi nedenlerle üniversite eğitimini yarıda bırakan Raskolnikov iş bulamaz ve birçok kişiye borçlanır. Vaktinin çoğunu hayal kurarak geçiren Raskolnikov, hayal kurma savunma mekanizması var demek ki, kendisinin de borçlu olduğu tefeci Ivanovna'yı öldürmeyi aklından geçirir. Kendisinin de borçlu olduğu tefeci Ivanovna'yı öldürmeyi aklından geçirir. Birini öldürmeyi düşündüğü için kendinden nefret eden Raskolnikov, insanların düşkünlüğünü kullanıp servet edinen, kendi kardeşi Lizaveta'yı bile kullanmaktan çekinmeyen ihtiyar bir kadını öldürmenin binlerce kişiyi mutlu edecek yüce bir görev olduğunu düşünerek yaşadığı çatışmadan kurtulur. Evet arkadaşlar, demek ki iki tane savunma mekanizması var ama yaşadığı çatışmadan nasıl kurtuluyor? İşte son okuduğum cümlede. Birini öldürmeyi düşündüğü için kendinden nefret eden Raskolnikov, insanların düşkünlüğünü kullanıp servet edinen, kendi kardeşi Lizaveta'yı bile kullanmaktan çekinmeyen ihtiyar bir kadını öldürmenin binlerce kişiyi mutlu edecek yüce bir görev olduğunu düşünerek yaşadığı çatışmadan kurtulur. Yani onu öldürmekle ilgili veya bunu düşündüğü için mantıklı sebepler buluyor arkadaşlar. Mantığa bürüme savunma mekanizmasında kişi kendince mantıksal nedenler ve mazeretler bularak kendi davranışını olduğundan daha az yanlış veya farklı gösterme eğilimindedir. Böylece yaşadığı kaygıdan, çatışmadan kurtulur. Demek ki bu çatışmadan kurtulmak için mantığa bürünme savunma mekanizmasını öncelikle kullanıyor. Evet arkadaşlar, Freud'un kuramıyla ve savunma mekanizmalarıyla ilgili çıkmış olan bütün sorular bunlardı. Kuramla ilgili ve savunma mekanizmalarıyla ilgili 2-3 tane daha video yükledim YouTube kanalına. Onları da izlerseniz ayrıntı bilgileri alırsınız. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.